Bir zamanlar ayı ile kurbağa ormanda karşılaştılar. Kurbağa bir kuyunun kenarında oturuyordu ve aşağı bakıyordu. Ayı merakla sordu. "Merhaba, neden bu kadar üzgünsün?" Kurbağa, "Kuyuya düşmüş bir arkadaşım var. Ona nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum," diye cevapladı. Ayı, "Endişelenme, sana yardım edeceğim," dedi ve hemen bir dal parçası bulup uzattı. Kurbağa, dala tutunarak kuyudan çıkmayı başardı. Kurbağa, ayının yardımseverliğine çok minnettar kaldı. "Sana ne kadar güvendiğime inanamazsın," dedi minnetle. "Artık senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok mutluyum." Ayı ve kurbağa o günden sonra en iyi arkadaş oldular. Bu hikaye bize gerçek dostluğun güven ve yardımlaşma üzerine kurulduğunu gösteriyor. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ayı ile at ormanda karşılaştılar. Ayı, ormanda keşif yaparken bir çalı çırpıya sıkışmıştı ve kurtulamıyordu. Atlar ona yardım etmek için hemen harekete geçti. At cesurca yaklaştı ve "Merak etme, sana yardım edeceğim," dedi. Sonra güçlü bacaklarıyla çalıları ayırmaya başladı. Kısa süre sonra ayı özgürlüğüne kavuştu. Ayı, atın cesaretine hayran kaldı. "Senin gibi bir arkadaşım olduğu için ne kadar şanslı olduğumu biliyor musun?" dedi sevinçle. Bu olaydan sonra ayı ve at en iyi arkadaş oldular. Ayı artık cesaretin sadece korkularla yüzleşmek değil, aynı zamanda sevdikleriniz için tehlikeye atılmak anlamına geldiğini öğrenmişti. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ayı ile kirpi ormanda karşılaştılar. Bir gün ormanda bir tartışma çıktı. Diğer hayvanlar sorunlarını çözmek için ayı ve kirpiyi hakem olarak seçtiler. Ayı durumu dikkatlice dinledi ve adil bir karar vermek için uzun uzun düşündü. Kirpi ise her iki tarafı da dikkatlice dinleyerek karara saygı gösterdi. Sonunda ayı adil bir karar verdi ve sorunu çözdü. Her iki taraf da karara saygı gösterdi ve barış içinde ayrıldılar. Bu olaydan sonra ayı ve kirpi en iyi arkadaş oldular. Ayı, adaletin her zaman doğru olanı yapmak olduğunu öğrendi. Adaletli olmak, herkesin hak ettiği gibi davranmak demektir. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Ayı, ormanda dolaşırken bir kunduzla karşılaştı. Ayı, kunduzun üzgün olduğunu fark etti ve ona yaklaştı. "Merhaba, neden üzgünsün?" diye sordu. Kunduz, "Bugün doğum günüm ama kimse beni hatırlamadı," dedi hüzünlü bir şekilde. Ayı gülümsedi ve "Ben seni hatırladım, işte sana küçük bir hediye," diyerek bir çiçek verdi. Kunduz, ayının jestine çok sevindi ve mutlu oldu. "Teşekkür ederim ayı, senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım," dedi sevinçle.
Ayı ve kunduz o günü birlikte geçirdi, güldü ve eğlendi. Artık kunduzun üzgün olacak bir nedeni yoktu. Çünkü onun için en özel kişinin kendisi olduğunu biliyordu. Ve o günden sonra ayı ve kunduz en iyi arkadaş oldular. Sevgi her zaman bize yakın olanları hatırlamamızı ve sevgimizi göstermemizi sağlar. Unutma, sen de sevdiklerini hatırlayarak onlara sevgini gösterebilirsin. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar ayı ile geyik ormanda karşılaştılar. Bir gün ormanda kaybolmuş bir hazine buldular. Hazineyi kimseye söylemeden paylaşmaya karar verdiler. Ancak ayı ve geyik biraz ilerledikten sonra ormanda kaybolmuş bir tavşan buldular. Tavşan hazineyi aradıklarını duyunca çok heyecanlandı. Ayı ve geyik tavşana hazineyi bulduklarını ama onun kaybolmuş hazine olup olmadığını sordular. Tavşan hazineyi kaybettiğini doğrulayınca ayı ve geyik hazineyi ona verdi. Tavşan çok mutlu oldu ve ayı ile geyiğe minnettarlığını ifade etti. Ayı ve geyik dürüst oldukları için kendilerini daha iyi hissettiler. Dürüstlüğün her zaman en iyi yol olduğunu öğrendiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar bir çiftlikte bir inek ve bir serçe yaşarmış. Bir gün inek bahçede dolaşırken bir çiftçi eline bir tohum paketi almış ve serçeye demiş ki, "Bu tohumları ekeceğim, sen de bakımını üstlenir misin?" Serçe sevinçle kabul etmiş ve tohumları ekmeye başlamış. Ancak birkaç gün sonra tohumlar filizlenmemiş. Çiftçi merak etmiş ve serçeye sormuş. Serçe ise dürüstçe, "Ben tohumları ektim ama onlara hiç bakmadım. Çünkü ben uçarak tohumları besleyemem," demiş. Çiftçi serçenin dürüstlüğüne çok takdir etmiş ve "Önemli olan senin samimiyetin, tohumları ben ekebilirim. Sen de onlara bakımını yapabilirsin," demiş. Böylece serçe ve çiftçi birlikte çalışarak güzel bir bahçe yetiştirmişler. Serçe, dürüst olduğu için kendini çok mutlu hissetmiş ve inekle birlikte bahçenin tadını çıkarmışlar. Dürüstlüğün her zaman en iyi yol olduğunu öğrenmişler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar inek ile keçi bir çiftlikte yaşarlardı. Bir gün çiftlikteki suyun kimin kullanacağı konusunda bir anlaşmazlık çıktı. İnek suyun kendisine ait olduğunu iddia ederken, keçi de aynı şekilde suyun kendisine ait olduğunu savundu. Çiftlik hayvanları bu anlaşmazlığı çözmek için tavşanı hakem olarak seçtiler. Tavşan durumu dikkatlice dinledi ve suyun her iki hayvana da eşit olarak ait olduğuna karar verdi. İnek ve keçi tavşanın kararına saygı gösterdiler ve suyu eşit olarak paylaşmaya karar verdiler. Bu olaydan sonra inek ile keçi en iyi arkadaş oldular ve adaletin her zaman doğru olanı yapmak olduğunu öğrendiler.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar inek ile kurt ormanda karşılaştılar. İnek ormanda kaybolmuştu ve yolu bulamıyordu. Kurt, inekle karşılaşınca ona yardım etmeye karar verdi. Kurt, "Merak etme, sana yardım edeceğim. Bana güvenebilirsin," dedi. İnek, kurdun sözüne güvendi ve onunla birlikte yolu buldu. Yolda birbirlerine güvendiler ve birlikte güçlü bir dostluk kurdular. İnek ve kurt bu olaydan sonra en iyi arkadaş oldular. İnek, kurdun kendisine yardım ettiği için çok minnettar kaldı ve dostluğun güven üzerine kurulduğunu öğrendi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar inek ile tilki ormanda karşılaştılar. İnek ormanda dolaşırken kayboldu ve yolunu bulamadı. Tilki ona yardım etmeye karar verdi. Tilki, "Merak etme, sana yardım edeceğim. Benimle gel, seni güvenli bir yere götüreceğim," dedi sevgi dolu bir şekilde. İnek, tilkinin sözüne güvendi ve onunla birlikte güvenli bir yere gitti. Yolda birbirlerine yardım ettiler ve birlikte birçok macera yaşadılar. İnek ve tilki bu olaydan sonra en iyi arkadaş oldular. İnek, tilkinin kendisine gösterdiği sevgiye minnettar kaldı ve dostluğun sevgiyle büyüdüğünü öğrendi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar inek ile tilki ormanda karşılaştılar. Bir gün ormanda büyük bir ayı belirdi ve diğer hayvanları korkutmaya başladı. İnek ve tilki diğer hayvanların yardımına koşmaya karar verdiler. İnek ayıya meydan okumak için cesaretle ileri atıldı. Tilki ise arkadaşını yalnız bırakmadı ve ona destek oldu. Birlikte ayıya karşı durdular ve diğer hayvanların güvenliğini sağladılar. Ayı, inek ve tilkinin cesaretine hayran kaldı ve geri çekildi. Diğer hayvanlar ikiliye minnettar kaldılar ve onları kutladılar. İnek ve tilki bu olaydan sonra en iyi arkadaş oldular. İnek, cesaretin sadece kendi korkularını yenmekle değil, aynı zamanda sevdiklerini korumak için tehlikeye atılmakla da ilgili olduğunu öğrendi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.